Herkese merhaba, ben Sebile Ölmez, Soulfly markasının kurucusuyum. Öncelikle size çok güzel bir haber vereyim. İkinci sertifikamı aldım. İlkini Harvard'ın Medical School'undan almıştım. Skincare and Repair, cilt bakımı ve onarımı ile alakalı olarak. Diğerine göre bu çerez. Yani bu zaten benim çok bildiğim e, konular üzerine bir eğitimdi. Hatta o kadar hızlı e, test sonuçlarını tamamladım ki işte süper hızlısın diye ekstra bir tebrik mesajı geldi. Çünkü gerçekten benim için artık hap gibi bilgiler. İkinci eğitimim e, Skin Master Class'tan olan uzun bir eğitimdi. Ve bu eğitimde kozmetiğin arkasındaki bilimi ve bir cilt bakım danışmanı olarak işte profesyonel skin consultant lisansı ve sertifikası veriyor. Yani aldım ben. Yani bunu cilt bakım <laughs> son olaylardan sonra güzellik merkezi zaten öyle bir fikrim yok ama esprisini yaptım. Güzellik merkezi açmak için kullanmayacağım. Tabii ki işime daha fazla nasıl katkım olabilirdi? Zaten sürekli araştırma yapıyorum. İşte ama bunları e, kimyasal formülleri eğer daha iyi bilirsem çok daha iyi katkıda bulunurum diye düşündüğüm için aldığım bir eğitim oldu. Hem kimyasal formüller, formüllerde kullanılan çözücüler, alkoller hangi sırayla ne kullanılmalı, neyi transfer etmek için, hangi maddeyi transfer etmek, hangi ürün kullanılmalı. Yani aslında çok tamamen bir kimyager gibi değil tabii ki ama e, neredeyse hemen her şeyi anlayabileceğiniz şekilde güzel kapsamlı bir eğitimdi. Onun da sertifikasını aldım. Venüs karaladığı için buraya fotoğrafını koyuyorum. B on iki vitamini bu The Ordinary ile popüler olmuş olan, benim de bildiğim daha önceden çalışılmış bir B vitamini, B on iki vitamini olan bir ürün yok. Kremlerin, e, ilaçların içerisinde var ama topikal olarak benim bildiğim popüler bir markada yok. Ordinary'den sonra, hatta Ordinary'den sonra dermatologlar, e, biliyorsunuz bir sürü influencer dermatolog var. Onlar da aslında B on ikiyi yorumlayacakları zaman nerede konumlandıracaklarını bilemedikleri için evet bir bariyer destekleyicisi gibi E, olabilir, yani hani iyi bir ürün olabilir, e, içerik olarak güzel diye daha böyle genel geçer bir bilgiyi e, verdiler. Yani topikal olarak yaygınlaşması, maya başlaması, daha doğrusu bütün dikkatlerin üzerine çekilmesi aslında The Ordinary ile oluyor. Fakat Ordinary'nin hem e, açıkçası eksikleri vardı hem de doku olarak çok yapış yapış ve çamurumsu bir görüntüsü vardı. O yüzden ben bu konuya bir el atayım dedim. Ee, mesela en büyük eksiklerinden bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam şu an, çünkü en güncel bilgimi söylemiyorum. Azelik asit, mesela roza için bir ürün yapılıyor ya da atopik dermatit için ama içinde azelik asit yok. Bu videonun konusu, başlıklarını ben size söyleyeyim. İlginiz, ilgisini çekmeyenler videoyu geçebilirler. Egzama dermatit grubunun genel adı. Kontak dermatit, atopik dermatit en yaygın olanları, bir sürü e, egzama çeşidi var. yedi sekiz tane. E, atopik dermatit en sık egzama için kullanılan terim. Roza, atopik dermatit, hassas bariyer cilt problemi, kaşıntılı, kızarıklık, kılcal damar problemi olanlar videoyu sonuna kadar izleyebilirler. <laughs> B on iki normalde karaciğer, balık, yumurta, süt gibi ürünlerde bulunan, dolayısıyla da veganların özellikle eksikliğini, yoksunluğunu çektiği ve e, yüksek takviyelerde bazen alması gerektiği bir vitamin. O yüzden tüketmedikleri için.
Ee, en çok yaşadıkları vitamin eksikliklerinden bir tanesi B on iki. Ee, normalde de güzellik ürünlerinde böyle özellikle işte pahalı kremlerde pembe rengi vermek için böyle hafif işte somon rengi, hafif böyle biraz rengini kırmak, pembeleştirmek için kullanılan da bir e, madde. Öyle çalışmalar yapılıyor ki B on ikinin normalde vücudumuz için faydaları saymakla elbette ki bilmiyor. En son mesela bugün bir yayın okudum. iki bin yirmi üç yılında yapılan bir çalışma ve orada işte fareler üzerinde zavallı hayvanlar, ilaç denemelerin hepsinde yapılıyor maalesef ki bu. Fareler üzerinde U V C yani ultraviyole cihazlara maruz kalan insanlar, sektörde çalışanlar için U V C ultraviyole cihazlar verdiği hasarları serbest radikallerden oluşmuş, U V, U V ışınlarından dolayı oluşmuş, uzun vadede oluşmuş olan ciddi hasarlar var vücutlarına. Bunu engellemek için takviyeler üzerinde bir çalışma yapılıyor. C vitamini ve B on iki ile alakalı olarak. E, farelere iki ay öncesinden C vitamini ve B on iki takviyesi veriliyor. Burada mesela bir soru işareti var. C vitamini ile B on iki birlikte kullanılabilir mi sorusuna da burada aslında bir soru işareti ve parantez açıyoruz. Böyle takviyelerle ilgili de bir şey var. B on iki, C vitamininin B on iki parçaladığına dair neyse. E, buralarda bu tip e, şeyler de birlikte kullanılıyor ve e, sonuçta da etkili. O yüzden tartışmalı diyorum, sonra anlatacağım. İki, iki ay öncesinden bu takviyeler veriliyor ağızdan. Sonrasında da iki hafta boyunca ultraviyole cihazlara maruz bırakılıyor. Ve çok ciddi oranda, bayağı ciddi, yüzde ellilere yakın, belki daha aşağıda vücuda verdiği zararları engelleme konusunda ciddi bir düşüş oluyor bu iki vitaminle alakalı olarak. Bu çok yeni bir çalışma. B on ikinin topikal uygulamalarında da enflamatuarı azalttığı, özellikle roza ve egzama ile ilgili yapılan çalışmalar var. Cildin doğal nem dengesini koruması, kolajen üretimini artırması aslında bunu bütün cilt tipleri için yine dikkat çekici bir noktaya geç, çekiyor. Ama hani bununla ilgili başka ürünler kullanıyorsanız illa bunu kullanacaksınız diye bir şey yok. Bunun iddiası daha böyle tahriş olmuş, kaşıntılı, e, egzamatik veya roza gibi cilt rahatsızlığı olan kişiler için B on ikiden bahsediyorum. Bunlar sağlık tavsiyesi değildir. Bunlar yapılan bilimsel yayınların özetidir. Ee, size önereceğim ürünlerde bu hastalıklara iyi geliyor demek değildir. Şuraya kamu spotu <laughs> koyalım. B on iki vitamininin dengesizliklerinin cilt üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda hangi hastalıklar ya da hangi cilt hastalıklarını tetiklediği ortaya çıktığında B on iki eksikliğinin belirtileri arasında hiperpigmentasyon, yani en yaygın olarak e, leke, saç ve tırnak değişimleri e, ve vitiligo, e, atopik dermatit ve akne gibi bir sürü cilt problemlerinin kobalamin fazlalığı ve eksikliğiyle, yani B on ikiden bahsediyoruz. Kobalamin de ilişkilidir. Bunu okumam gerekiyordu. Rozacea'nın en belirgin işte atakları kızarıklık, kaşıntı, işte bir takım e, sulu yaralar, işte ödem olabiliyor, püstül olabiliyor. E, Roza'nın zaten nedeni Belli değil. Tedavisi yine bunların cilt hastalıklarının çok zor. E, kontrol altına alınabilir, atakları azaltılabilir ama çok kolay bir şekilde tetiklenebiliyor. Bir sürü şey sebep olabiliyor. Yani var olan bir rahatsızlığı bir sürü şey tetikleyebiliyor. E, bunlardan ama bir tanesinin homosisteinin, daha doğrusu roza atakları e, arttığında rozalı hastalarda homosistein miktarının fazla olduğu göze çarpıyor. Homosistein de fazlalığı B on ikiyi işaret, eksikliği işaret ediyor. Yani B on iki homosisteini parçaladığı için roza ataklarında e, iyi olabilir diye bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmalardan bir tanesi yine çok dikkat çekici bir e, domuz testi yapılıyor. Birkaç tane domuz üzerinde ve e, radyo frekansla tedavi olan işte kanser hastalarında bu yanıkları, ciltte, dokuda, D N A'da hasara gelen bu ağır, daha doğrusu hasarı nasıl engelleyebiliriz diye bir çalışma yapılıyor ve e, bu çalışmanın sonucunda B on ikinin e, buraya ekrana koyuyorum, kolajen, e, vücut ciltteki kolajenler enine ve e, boyuna kesitlere ayrılıyor. Normal dediğimiz cilt dokusuna en benzer yakın görüntüyü B on iki e, uygulanmış, topikal B on iki uygulanmış e, domuzlarda görüyorlar. Bundan sonra da bu da aslında cilt için e, cildin kendini yıpranmış, hasar görmüş cildin kendini yeniden onarması için e, kolajen liflerinin e, bu kadar düzgün olması için B on ikinin önemini gösteriyor. Sadece roza egzama için değil, alerjik ciltlerde de yine alerji atakları için kullanılabilir. Bağışıklığı güçlendirmek için aslında cilt bariyerini güçlendiriyor. Yaklaşık dört hafta yani hemen kullanmaya başladığınızda etki görebildiğiniz ve e, bu yapılan testlerde, e, bilimsel yayınlarda genelde dört ila on iki hafta sonucunda so-, yani görünmeye başlıyor. on iki hafta genelde bu tarzda testler için maksimum, e, araştırmanın sonucunu yayınlamak için geçerli, e, kural gibi bir şey. Egzama için bir çalışma yapılıyor. Nitrit oksit azaldığı zaman atopik dermatitte, e, kaşıntı ve eritemde ciddi bir azalma olduğu ortaya çıkıyor. B on ikide nitrik oksit yiyicisi olduğu için, e, onu temizlediği için atopik dermatitte de kullanılabileceğine dair yine bir bilimsel yayın var. kırk dokuz hasta üzerinde plasebo kontrollü, bu çok önemli bir test yapılıyor yine B on iki içeren ve egzamalı hastalar üzerinde. B on iki, e, uygulanan, topikal B on iki uygulananlarda yüzde elli beş artı eksi beş oynayabilir diyor. Diğerinde de yüzde yirmi sekiz nokta seksen yedi plasebo için artı eksi çok ciddi, neredeyse iki katına yakın. Bu da zaten aslında kabul görmesi demek. Görüntüde, iltihapta, kaşıntıda, dermatitte azalma görülüyor. Yani sonuç olarak burada B on ikinin atopik dermatit için yeni bir tedavi yöntemi olabileceğine dair, e, bir rapor veriyor. Çocuklar üzerinde egzama, yani çocuklar ve yetişkinler üzerinde, daha önce hep yetişkinler üzerinde yapılmış, kimse çocuklar üzerinde yapmamış. Böyle bir test yapılıyor. Ee, burada da Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılıyor bu test. altı aydan on sekiz yaşa kadar hastalar, e, topikal B on iki kullanılıyor.
Egzamalı çocukların vücutları üzerinde yine topikal B vitamininin e, plasebo'ya göre iki ve dört haftada çok daha fazla ölçüde iyileşme gösterdiği, e, yine B on ikinin çocuklar için de kullanabileceğine dair bir tedavi, yani sonuç olarak böyle bir rapor veriliyor. Başka bir çalışma yapılıyor B on iki ile ilgili. B on iki ile e, beraber e, normalde doktorlar biliyorsunuz böyle işte egzamalı ciltler için vesaire hep vazelin önerirler. Bariyer güçlü kalsın diye, su kaybı, nem kaybı olmasın diye. E, çünkü egzama, e, atopik dermatit bir e, epidermal cilt hastalığı. dört ay boyunca bir kısma B on iki uygulanıyor. E, hastaların bir kısmında B on iki uygulanıyor. Bir kısmında sadece gliserollü petrolatum bazlı yumuşatıcı krem uygulanıyor. on iki haftada B on iki ile tedavi edilen bölgelerde yüzde yetmiş yedi azalma indeksi varken diğer bölgelerde gliserol petrolatum kullanılan bölgelerde yüzde otuz üç azalma oluyor. Bu da yine B on ikinin etkinliğini ve yine kozmetik sektörünün bütün gözleri niye onun üzerine çevirdiğinin en güzel çalışmalarından bir tanesi. Softfly B on iki Barrier Shield. Bu içerisinde bu bir bariyer güçlendirici, bariyer shield, bariyer zırhı. Kolajeni artırarak yine epidermisi güçlü, sağlıklı, sıkı hücreler bir arada daha sıkı olsun diye içerisinde yine seramit içeren, yatıştırıcı etkisiyle, sakinleştirici etkisiyle çok meşhur olan Madekasol, Madekasit, Madeka ismiyle çokça duyduğunuz e, Centella bitkisinden elde edilen madekasit, madekasik asit var içerisinde. Yine cilt hassasiyeti olan herkes için ilk önerilen maddelerden bir tanesi B on iki ile azelaic asitin güçlendirin, birbirini desteklemesi, seramitlerle cildin lipidlerinin hücreleri birbirine bağlayan zincirler bunlar. E, birbirlerine hücreleri iyice bağlayarak oradan su kaybını engelliyor. Dışarıdan içeriye bakterilerin, mikropların girmesini, zararlı e, maddelerin girmesini engelliyor. O bağları güçlendirmek için seramit kompleksi var. Niye e, bu B on iki çıktığı anda Ordinary'nin bir sürü ürünü var ya da işte piyasada bir sürü serum var? Niye bir anda bu kadar gözler önüne serildi? Renginden dolayı mı? Evet, B on ikinin çok dikkat çekici ve pembe çok tatlı bir rengi var. Şöyle size göstereyim hemen. Ama o rengi veren boya kullanılmazsa, şimdi diyorum ya size, hani bir sürü marka var, bir sürü firma var. Ne kullandığını bildiğiniz markaları tercih edin. Bu şekilde pembe, hop, gözümü netlediği için ürünü netlemeyecek. Bu videoyu da hızlıca burada çekmek istedim çünkü dişçiye gideceğim, <laughs> dişimi çektireceğim. Birkaç bir süre çekemeyebilirim. Yeni ürünler geldi, onları paylaşmam gerekiyordu. Diğeriyle ilgili zaten traneksamik asitle ilgili ayrı bir videom var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. <laughs> Haber spikerimiz sevgiyle kalın, hoşça kalın.